Abdest hareketleriyle donacağız. Herhangi bir hareket olabilir, fark etmez. Kim donmak ister bir abdest hareketiyle? Evet, sen al. Sırayla. Tamam. Güzel, ellerini yıkama hareketiyle dondu. Gel. Tamam, dur. Evet. Yüz, yüz hareketi güzel. Gel. Tamam. Herkes alacağım, merak etmeyin. Evet, güzel. Aferin, ayak hareketi. Herhangi bir hareket. Evet, boyun. Boyun mes. Evet. Güzel. Gel.
Hepsi bitti ya.
Kulak. Evet, ne kaldı? Evet. Kolları dirseklere kadar yıkamak kaldı. Atladığımız bir şey var mı bakıyorum.
Hocam bak.
Evet, bunları birisi bir sıraya koysun da bir görelim. Kim sıraya koyacak? Gel. Baştan itibaren şu heykellerin yerlerini değiştir bakalım. Tamam, bir dakika. Heh.
Hocam eksik hareket var.
Evet. Devam et, devam et. Hepsini koy.
Hocam eksik hareket var.
Sıraya koy. Evet. Güzel. Ellerden sonra ağza buruna su vermek var. Sonra yüzü yıkamak var. Güzel. Sonra gel kolları dirseklere kadar yıkamak. Ama evet, tamam koy. Evet. Şöyle bir yer değiştireceğiz. Önce mes, sonra bu, sonra ayak. Bir şey atlamışız sanki. Ne var? Onu yapacaklar mı? Don, don, donma. Gel. Evet. Onu da sıraya koy. Güzel. Nereye koyacağız onu sıraya? Şuraya. Evet. Şuraya. Şuraya. Evet. Tarif et, tarif et hızlı bir şekilde.
Önce elimizi yıkıyoruz.
Heh, göster.
Önce elimizi yıkıyoruz. Sonra ağzına ve burnuna su, su, su veriyoruz. Yüzümüzü yıkıyoruz. Kolumuzu dirseklere kadar yıkıyoruz. Başımızı meslediyoruz. Boynumuzu meslediyoruz. Kulaklarımızı temizleyip ayağımızı yıkıyoruz.
Aferin. Alkışlıyoruz.